Şihab Hafaci, büyük müfessir, muhaddis, Kazı Beyzavi'nin muhaşşilerindendir. Yani Şihab allame yani. Bak burada zikrediyor, diyor ki Yahya İbnül Yaman, bu Evliya Allah'tandır, sahabeden değil. Büyük velilerden o zat e, anlatıyor. Senetli bunlar hepsi yani kitaplarda. Ya diyor bir, bir adam yanımda uyuyordu. Allah Allah. Yanımda uyuyordu diyor adam. Uyuyabilir ne var ya? Ben adam ne rüya gördüğünü ben, ben mi seyrediyorum? Ondan sonra e, saçı sakalı sipsiyah. Yani genç veya orta yaşlı yani. Herkes orta yaşta saçı sakalı beyazlamaz. E, saçı sakalı simsiyah. Yok şahap diyor. Tamam genç. Orta yaşta demez diyor. Genç. Demek ki yirmi otuz arası yani. Çünkü şap tabiri kullanılması için. Festeygaza diyor ve ebyazı şari ras ve lehi. Orada uyuyordu falan. Ben de orada demek camide insanlar biliyorsun Mekke Medine'de de görürsün orada yatar orada yatar. Medresede yatar. Ben de diyor orada işime bakıyorum. Adam da yanımda uyuyordu falan orada. Yakınımda yani. Bir uyandı. Aa, bir baktım adamın saçı sakalı bembeyaz. Bu nasıl iş ya? Şimdi bu adam burada yatıyor diyor. Saçı sakalı siyah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ee, dedim ki diyor ne oldu sana ya? Allah. Ne oldu bana <laughs> demiş. Adam şimdi kendi saçını belki göremez de berber demiş dökerim önüne de görürsün. O ayrı bir şey. Ee, sakalını görür yani. Uzunsa biraz sakalını görür. Ne oldu demiş ya. Ya demiş çok acayip bir rüya. Nasıl demiş. Ya insanlar mahşere çıktılar rüyamda. Ondan sonra görülüyor, her şey görülüyor mahşere şu anda. Sen de ben de görenler var yani. Bana da birileri anlattı bir şeyler. Ondan sonra bütün insanlar kabirlerinden dirilen çıkıyor, dirilen çıkıyor. Allah Allah. Sonra e, önlerine ateşten bir ırmak geldi. Yani ırmak deyince çünkü köprü neyin üstüne kurulu? Bak şimdi ırmak meselesi. O da şimdi demek mana aleminde rüyada öyle gösteriyor. Ateş, ateş, ırmak tamamı ateş. Akıyor böyle. Ateş akıyor. Hani şimdi e, şeyler patlıyor ya, efendim e, yanar dağlar patlıyor işte. Ya İtalya'da, şurada, burada, Japonya'da. Nasıl aşağı efendim lavlar iniyor değil mi? Aynı ırmak. Ben nasıl gördünüz değil mi? Ondan sonra ırmak işte. Su gibi akıyor ateş. E, ateşten ırmak gördüm. Bir de üstünde köprü kurulmuş. O köprüden insanlar geçiyorlar. Ondan sonra Beni de çağırdılar. İşte sırası gelen çağrılıyor. Ben de o köprüye, tabii şöyle bir şey yok. Elinde gelmeme, gitmem, gelmem deme yetkisi yok. Ben de o köprüye e, doğru gittim. Sonra köprüye girdim. Bir baktım ki e, kılıç gibi keskin ama sağa sola doğru böyle dalga gibi sallanıyor. Ondan sonra bir dehşete kapıldım. Uyandım. İşte senin de gördüğün gibi demin de burada yatıyordum. Saç sakalı siyah. Şimdi uyandım, saç sakalı beyaz. Rüyada bile böyle şey olur mu? Olmaz olur mu? Rüya görüp kalktığında kalp krizinden ölen var. Çünkü rüya e, bedeni de etkiliyor. Tamam, ruh görüyor. Rüya gören ruh. Ruh görüyor ama ruh gidiyor bir kadından ilişki görüyor. Ama bedende ne oluyor? Adam, affedersin, e, cimase boşalamıyor. Evet, rüyada boşalıyor. Boşalmak kolay bir iş, işlem midir? Ya ruhun bedenle irtibatını anlamanız açısından konuşuyorum. Etkilenme açısından konuşuyorum. Rüyada gördüğü şeyle e, efendim e, uyanıyor ki hamamcı olmuş. Kamyonu devirmiş yani. Et, bu etkiye bak. Onun için sen adam rüya görmüş cehennemde Sırat Köprüsü'nü geçeceğin, geçirmesini görmüş de yaşlanmış. Ha böyle da şey. Oflular öyle derler. Ha böyle, yani böyle de şey olur mu? Öyle. Böyle da şey, ha böyle da şey derler. Göktaş çok derdi rahmet. Kabri nur olsun. Ya böyle şey olur mu yani? E böyle şey oldu işte. Oluyor. Rüyadan etkilemeden adam kalkıyor. Mesela ben bile biliyorum bazı rüyalarımda kalktığımda acayip kalp çarpıntısı. Halbuki mışıl mışıl uyuyorsun. Uyandın. En sakin zamanın olması lazım. Kalbin en az atması lazım. Nabzın en düşük olması lazım. Nasıl oluyor? Oo. Onun için bu haktır. E zaten ayet-i kerimede ne buyuruyor? Estaizu fekeyfe tettekûne in kefertum yevmen yec'alul vildâne şîbâ es-semâ'u münfadırun bih ve kâne va'duhu mef'ûlâ. Müzzemmil suresi olacak. Hangi kaleye girip kurtulacaksınız? Hangi sipere saklanıp sakınacaksınız? Eğer dünyada kafir olursanız, o gün ahirete mahşere çıktığınız zaman ki o gün çocukları, bebekleri ihtiyar yapacak diyor. Bebekleri ihtiyar yapacak. Ve bebek birden saç sakalı ya sakalı yoksa bile veyahut da e, genç çocuk e, sakalı varsa yoksa üzerindeki bütün tüyler bembeyaz olacak. Çünkü o gün gök, gökler yarılacak diyor. Gök yarılması ne demek ya? Şurada bir gök gürültüsünden ödümüz kopuyor. Ödünün kopması ne demek biliyorsun, biliyor musun?
Yani safra kesen patlıyor ya, çokları acile kalkıyor safra kesesi. Efendim e, patlıyor, çatlıyor neyse. Öd, o demek yani. Ödüm koptu o demek. Gök gürültüsünden. Ve kâne va'dû mef'ûlâ. Allah'ın verdiği söz mutlaka yapılmış, bitmiştir. Yani bunu şimdi ne olur mu olmaz mı hiç düşünmeyin. O işler bitti bile. Allah'ın ilmi ezelisi de kesinleşti. İnne hâdî tezkira. Bu Kur'an sizin için büyük bir vaaz ve öğütten ibarettir. Femen şâ etteheze ilâ rabbî sebîlâ. İsteyen Rabbine varacak, rızasına eriştirecek bir yol edinir. Dünyada o yola girer. Kur'an, sünnet, ehli sünnet vel cemaattan amel eder. Ahirette de felah bulur. Böyle şey olabilir mi ya? Sen ne inkar ediyorsun? Bu da işte adam dünyada başına geldi. Koca Veliyullah diyor yanımda yatarken. Koca Şihab yazıyor bunu ya. Ben size ne anlatıyorum? Şimdi feyudrabus sıratı, Sırat köprüsü kurulacak. Ee, kurulduğu zaman efemurrune insanlar e, üzerinden geçmeye e, başlayacaklar.